Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Enjsa hisse senediyle karşınızdayız. Teknik açıdan arkadaşlar 41.38 seviyesinin üzerinde çanak katlama hedefine doğru ilerlemeye çalışan hisse fiyatlamasında çanak katlama hedefimiz 59 olarak gözüküyor. Haftayı 44.56 seviyesinde hacimli artışlarla kapatan hisse teknik açıdan yakın yatay destek seviyesi 41.38'lerde. Daha önce bu bölgeyi kırmakta zorlandığı için bu bölge artık yatay destek bölgesi olarak hisse fiyatlamasında teknik olarak destek haline geldi. Bu noktada hisse fiyatlamasının ayrıyetten 3 günlük ortalamasının 43.28'de olduğunu, yakın destek olarak bunun takip edilebileceğini de ifade edebilirim. Alt bölgede eğer geri çekilme alanları tekrar devreye girerse, yatay desteği kırılması halinde ise 39.78 hisse fiyatlamasındaki günlük EMA 13 ortalamasına denk gelmekte. Teknik açıdan bu hikaye bu şekilde ilerlerken arkadaşlar geri çekilme alanlarını saatlik periyotta takip etmek daha doğru bir yöntem olarak karşımıza çıkabilir. Hisseyi <clears throat> saatlik periyottaki grafiğine bakacak olduğumuzda ise çeşitli yataya sarıp düzeltmeler seviyesindeyken hisse fiyatlamasının EMA 55 seviyesine doğru geri çekildiğini, bu noktadan destek alıp tekrar yukarı yönlü potansiyelini korumaya çalıştığını görüyoruz. Bu bölgelerde arkadaşlar oluşturmuş olduğu trend sırasındaki destekleri de kullanmayı göz ardı etmemek lazım. Şu noktada bakın mesela iki tane iğne atmış ve bu bölgede bir fraktal oluşturmuş. Destek olarak artık bu noktayı da takip edebilir hale gelmişiz. Hisse fiyatlamasındaki 43.18 seviyelerinde oluşan bu yatay destek seviyesini yakından takip etmek doğru bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Yine saatlik EMA 21 altına sarkmalarda hisse fiyatlamasının EMA 55'e kadar geri çekilmesi, hisse fiyatlamasının 41.90'a kadar bir geri çekilme alanı olduğunu bize işaret ediyor. Yani hisse fiyatlaması teknik açıdan baktığımızda 43.18 altına sarkmalarda alt bölgede bulunan EMA 55 seviyesine kadar geri çekilebilir diye ifade edebiliriz. Bu noktada RSI'nin 50 seviyesine kadar sarkmalarına müsaade eden bu sistem oldukça güzel takip edilirse güzel karlar elde edilebilir. Ama teknik açıdan bunu uygulamak için tecrübeye ve bu psikolojiye sahip olmak gerektiğini tekrardan hatırlatmak gerekir. Öyle herkesin de yapabileceği bir durum söz konusu değildir. Bu yüzden hani trade amaçlı takip edebilenler bu hisseyi bu şekilde takip edebilirler. <clears throat> Şimdi bir diğer hissemiz Enka. Enka hissesinde de arkadaşlar biliyorsunuz 32 bandını geçmekte oldukça zorlanmıştı. 2 haftadır bu bölgeyi Bu bölgeyle uğraşan hisse fiyatlaması teknik açıdan 34.90 direncinin üzerine atmalı ki önü açılsın. Twitter'da da paylaştığım bir hisseydi. İç içe geçmiş artık matruşka hedefleri diyorum ben buna. Üst bölgeye doğru hareketlerini ilerletebilecek potansiyeli olmasına rağmen yatayda durmaya, tutulmaya çalışan, daha doğrusu durmaya demeyelim de tutulmaya çalışan bir hisse görüntüsü veren hissede teknik olarak 34.90, 36-36 seviyeleri geçilmesi halinde önü açılacak gibi duruyor ve daha sonrasında ise 38.62, 45.28'de fiyatlara hızlıca gidebilme ihtimalini açıkçası görebiliyoruz. Bu noktaları takip ederken hisse fiyatlamasında tabi yatay destek seviyelerinin yanı sıra bizim klasik olarak EMA 3 seviyesi günlük kapanış için söylüyorum. 32.78 üzerinde günlük kapanışları devam ettikçe hisse fiyatlaması gücünü korumaya devam edecek bir görüntüye sahip. Ortalamalar zaten fiyata yakın sayılabilecek seviyede günlük ortalamalarda. EMA 13 seviyesinin 31.70'te olduğunu görüyoruz. <clears throat> Hissenin teknik olarak da RSI 63'lerde, momentum aşırı alım bölgesinin içerisinde. Teknik olarak RSI'de 70 üzerine atabilirse günlük pozisyonda bu noktadan sonra daha sert hareketlerine şahit olabiliriz teknik açıdan. Yine saatlik periyotta görseline hemen geçtiğimizde ise teknik açıdan sürekli bir EMA 55 ile mücadele halinde olduğunu görüyoruz. EMA 55 seviyesinin altındaki alt desteğe hemen inip destek alıp oradan tekrar yukarı doğru hareketler yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ama genelde EMA 55 üzerinde saatlikte günlük kapanışlar yapmaya çalışan bir görüntüye sahip. Bu da bu bölgeyi artık güçlü bir destek bölgesi olarak kullanmaya çalıştığını bize ifade ediyor ki o bölgede 32.60 ve 32 seviyesi, yani 32'li seviyenin üzerinde artık kalıcılık bir nevi kendini iyice göstermiş durumda gibi gözüküyor. Bu noktadan sonra ise fiyatlamasının bahsetmiş olduğumuz üst dirençlere doğru hızlıca gidebilmesi için hacimli alımların gelmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Ve bu noktadan sonra da hissenin yönünün daha agresif şekilde yukarı yönlü dönme ihtimalini değerlendirebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Yine teknik açıdan hissenin günlük periyottaki hareket ve değerlemelerine bakmak için şöyle pardon kaydırdık. Hani potansiyel olarak baktığımızda çanak hedeflerini falan şöyle açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi sırasıyla 36, 38, 45 ve 57'ye kadar gitme ihtimali olan bir formasyon içerdiğini söylemiş olalım. Zamanı biraz yayarak gidecek gibi gözüküyor. Teknik açıdan görüntü bu şekilde. Umarım faydalı bir değerlendirme yapabilen olur. Sabreden için güzel hedefler olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu iki hisse için değerlendirmemiz şimdilik bu kadar. Kanalımıza üye olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.